Şimdi pembenin üstüne su dolduruyoruz.
Hı hı.
Şu doluluk sizi aldatmasın diyorsun.
Evet, seviye orada.
Elif görüyor musun?
Ha, tamam.
Pembe yavaş yavaş yukarı çıkıyor.
Çıkıyor, çıkıyor.
Kaya Bey'in mühendislik hatası dediği de bak görüyor musun?
Ye, ye. Ha, ha.
Kırmızılar parça parça duruyor içinde.
Ee, yarısından çoğu doldu.
Zamanla da çöküyor. Bir yerde tıkanacak, geniş bir yerine geleceğiz çünkü.
Hmm.
Yavaş yavaş artıyor hemen. Zırt diye artmıyor zaten.
Hocam biz bunun kokusunu çekmek, şu pembe şeyin kokusunu çekmek çok doğru bir şey değil sanki ha. Bir...
Bence
Evet.
Emre şu, şu göstergeyi de çek. Şunu göstereyim. Hı hı. Okey.
Daha yukarı, daha yukarı. Evet. O seviyeyi gözden kaybetmiyoruz.
Ben dün akşam bir video seyrettim. Ee, orada şu tüpün eğer
Hı hı.
bu seviye midir son?
flaşını, flaş e, suyunu boşaltmak isterseniz diyor.
Tamam, oradan çıkartıyorsunuz.
Şuradan kurtarıp aşağı sarkıttığın zaman ha
Aynen öyle. Yukarıdan daha kolay. Yukarıdan daha kolay.
şey içeriden tuvaletin içinden mi?
Hayır. Şuradan. Şu yukarıdan çıkarmak daha kolay bunu. Oradan çıkarırsanız içeriye de kaçar su. Buradan boşaltacaksınız.
Ha, okey, tamam, okey.
Tamam. Şu.
Ha, önce yukarıyı kurtaracağım, ondan sonra aşağı.
Evet, bazen hava yapabiliyor.
Ha, okey. Tamam.
Öyle açıp şey yapıyorsunuz. Evet, şimdi bir buçuk iki litreye kadar bir su koyduk.
İçinde su var. Okey.
Yazın bir litre kabul edilebilir ama kış e, iki litre koymamız lazım yazın. Kışın bir litre olabilir. Yazın çok fazla koku yaptığı için suyu daha fazla koyup zaman zaman da dozaj arttırdığım oluyor.
Ha. Yani konsantrasyonu, şey, kimyasalın dozajını arttırmak diyorsun.
Çünkü evet.
Okey, ha.
Çünkü e, nasıl diyelim, durduğu yerde parçalamasıyla yolda giderkenki tabii ki farklı.
Ha.
İçeride bir çalkalanma olduğu için daha kolay parçalanıyor.
Doğrudur. Ha.
Dışkı.
Okey.
Okey.
Evet.
Yine üç konsantre ise üçte bir kapak yine.
Okey. Tamam.
Ee, değilse de yüz yirmi. Bir kapak.
Ha, okey. Tamam, tamam.
Tamam. Şimdi şimdi çok yeni çünkü konsantreler.
Şimdi altmış koyacağınız yani.
Bazı yerlerde konsantre olmayan e, Thetford'lar da var.
Okey.
E, elden çıkar ama tekstilden çıkmaz bu arkadaş. Dikkat ediniz doldurup şey yaparken.
Ha, okey. O önemli.
Tişört, pantolon, ayakkabı.
Emir, yani konsantre ise altmış mililitre, konsantre değilse yüz yirmi mililitre.
Değilse yüz yirmi.
Okey, bunları bir yere not alalım.
Ya, alıyoruz işte.
Evet işte.
Her her yani post olarak şuraya falan yapış.
Kaydı çekiyor.
Olabilir.
<laughs>
Ver usta.
Koca şeyi bir anda şey yapacağım.
Dur dur dur. Hiç problemsiz.
Ve yüz yirmi mililitrede bir dolu kapak zaten.
Evet.
altmış mililitre içti.
Bu da demo. Onu da altmış görünüyor.
Bu mürekkep gibi bir şey. Onu da içeriye koyarsak.
Evet evet.
Hocam bir
Bunu mu?
Ha.
şey soracağım.
Yapacaksınız bunları.
O ne bileyim ben.
Ee, abi şey e, diyelim ki böyle bir şeyle elimiz falan temas etti.
Evet.
Ne, ne yapıyoruz yani o, o şeyde?
Vallahi elde temasından kaçınız diye üstünde şey var ama ben bugüne kadar herhalde bir ellerimi yıkamadığım kalmıştır onun. Şimdilik bir şey yok. O fazla Avrupa'nın fazla titizliği var.
Elin, elini yıkamakta fayda var bu işi yaptıktan.
E, yani yani yok artık bir.
Muhakkak tabii ki. Zaten bunlar <laughs> kesemezsiniz.
Buraya bir şey dökülürse eldivenle temizlik yapacağız dedik.
Aynen öyle.
Arka tarafta bir tane küçük şey var. E, o da taşan suyun akması mıdır? Nedir abi?
O havalandırması.
Arkada. Ha.
Şimdi şöyle göstereyim bunu. Bunu bana bırakın.
Tamam.
Şimdi bunu aşağı ittiğim zaman oradaki şey şunu kaldırıyor bakın. Hop.
Ha, okey. Ha, anladım. Ki alttan hava çıksın diye. Okey.
Borusu da şuraya kadar. Yükseğe kadar. Sıcak koku yükseliyor. Oradan tahliye olsun diye öyle bir şey var.
Sistemi var.
Onların fanları da var isterseniz.
Hmm.
Oraya şey yaptığınız fanları da var.
O yeşil düğme ne?
Hangi yeşil düğme efendim?
En uçtaki.
Şu mu?
Ha.
O da boşaltırken hava yapmasın, vakumlamasın diye. Şöyle
Ha. Boşaltırken önce onu mu basmak gerekiyor?
buna basıyorsunuz.
Ha, tamam.
Ha.
Vakum yapmasın diye.
Okey.
Tamam.
Tamam.
Evet, bu kadar mı dışı dışı?
Hı hı.
Tuvaleti hazırladık. Bunun yeri burası. Şöyle. Dediğim gibi sakın böyle bu gitmiyor değil.
Lök diye gitti. Ha.
Böyle gidecek bu. Bitti.
Anladım.
Hiçbir zorlama olmayacak.
Zorlama olacak.
Evet.
Ya karavanın zaten genelinde bizim zorlama ha.
Sakın.
Sakıncalı bir şey. Okey.
Evet.
Şimdi bu
Kilitledik.
Bitti.
Bitti.
Tamam.
Şi-
Şunları atalım. Artık içeriye geçeceğiz.
Okey.
Okey, bu kadar yani dışındaki şey.
En son bu boyu bunu takmayı da gösterdim.
Dışı bu kadar.
Evet, bu tente ve kaplı bağlamayı.